Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, AYT kampımız devam ediyor. Bugün 9. günümüz. Hatırlarsanız modern atom teorisini biz bitirdik konu olarak ve bugün ödevi yaparken bir yandan da bir tane güzel bir soru yazdım sizler için. Bunu da beraber çözelim istiyorum. Hemen bakalım sorumuza. Periyot cetvelinin aynı periyodunda bulunan X, Y, Z atomlarla alakalı bazı bilgiler verilmiş. Buna göre bunların birinci iyonlaşma enerjisindeki ilişkiyi bize sormuş. Şimdi diyor ki X'in karbonat iyonu ile yaptığı bileşik şöyle XCO3 bileşiği. Şimdi biz karbonatı bir hatırlayalım isterseniz. Karbonat, nitrat, sülfat, fosfat gibi çok önemli iyonlarımız vardı. Karbonat dediğimiz iyon şuydu. CO3 yükü de hatırlarsınız -2. Şimdi X'de baktığımız zaman XCO3 bileşiğini yapmış. Ha, demek ki X'in yükseltgen basamağının artı 2 olması lazım ki hani artı 2 şöyle bir şey çaprazlamadan oluyor zaten bu bileşikler. X mesela 2'yi alsın. CO3'e de 2'yi versin. Tabii şöyle baktığımız zaman ikiler tabii sadeleşir ve ne olur? XCO3 bileşiği kalır. O zaman biz bu bileşikten, biz bu yargıdan ne anlamış olduk? X'in yükseltgen basamağının artı 2 olduğunu anlamış olduk. Peki devam edelim. Y için bize başka bir şey söylemiş. Y demiş ki temel elektron dağılımındaki ikincil kuantum sayısı yani L, biz buna alt kabuk da diyoruz. Değeri 1 olan 7 elektron bulunur. Şimdi Y'yi biz düşünelim, açmaya çalışalım. Nasıl açarız? 1S2, 2S2, 2P6. Şimdi L1 demek aslında L'de 1 aslında bu P orbitali demektir. Yani P orbitallerinde burada 7 elektron olması lazım. Şimdi 2P6'dan toplam 6 elektron geldi zaten. Ama devam etmemiz gerekiyor demek ki. 3S2, evet, sonra 3P geliyor. 3P1 yazalım ki değil mi? Sonuçta baktığımız zaman 6 artı 1'den 7 gelsin. Şimdi 3P1 olunca aslında biz bu elementin yerini de bulmuş olduk. Bakın en büyük baş sayısı 3'tür. O zaman 3. periyot diyoruz. Evet, 2 artı 1'den görüyorsunuz ki hani değer elektron sayısı 2 artı 1'den S ve P'deki elektronlar değer elektron sayımızdır. 3 A grubu element. Ha, demek ki Y elementinin yerini bulmuş olduk. Aslında burada aynı periyotta olduğunu biliyorsak eğer X'in de bu durumda aslında 3. periyot elementi olduğunu söylemiş olduk. Peki değer elektron sayısını biz X için artı 2 demiştik. Nasıl olabilir artı 2? Ha, demek ki X de 3. periyot 2A grubu elementi olması gerekiyor. Pekala. Z'nin atom çapı X ve Y'nin atom çapından küçüktür. Atom çapı sola doğru artan bir şeydi. Şimdi küçükse demek ki Z bu durumda aynı periyotta olan bir elementler düşünelim. Yani şöyle ki aslında şöyle bir aynı periyot çizelim isterseniz. Şimdi burası 2A grubu elementleri olsun. Burada kim var? X var. Burası arkadaşlar 3A grubunun olduğu yer. 3'te de 3A'da kim var? Hemen baktığımız zaman burada Y var. Şimdi Z'nin atom çapı daha küçük ise demek ki 4A'da olabilir, 5A'da olabilir, 6A'da, yani Z demek ki burada bir yerde, hatta 8A bile olabilir. Ve atom çapının küçük olduğunu söylemek zaten Z'nin burada olduğunu söylemek demektir. Şimdi buna göre iyonlaşma enerjilerini biz kıyaslayacağız. İyonlaşma enerjisi aynı periyotta nasıl değişirdi hatırlayalım. Şöyle bir sıralamamız vardı. Şuraya yazalım. 1A en küçüktü. Sonra 3A, 2A diyorduk. Bakın 2A'nın küresel simetrik özelliğinin ötürü 2A 3A'dan büyük oluyordu. Sonra 4A, 6A, 5A yazıyorduk ve 7A, 8A şeklinde biz bunu sıralayabiliyoruz. Dolayısıyla şimdi ne diyoruz? Bakın 3A'da bulunan kimdi? Y'ydi. Y'nin iyonlaşma enerjisi en küçük. Kimden? 2A'da bulunan X'ten. Ve tabii Z daha ileride olduğu için Z'nin iyonlaşma enerjisi en büyük olması lazım. Dolayısıyla buradaki şıkkımız Z büyüktür X, X büyüktür Y olması lazım. Dolayısıyla baktığımız zaman arkadaşlar Z büyüktür X, X büyüktür. Cevabımızı biz C şıkkı olarak işaretleyebiliyoruz. Dedikten sonra arkadaşlar bizim bugün tabii ki ödev günümüzü hatırlayalım. Neydi ödevlerimiz? Arkadaşlar bizim ders notları kitabımız vardı. Ders notları kitabımızdan sayfa 39 ve 41'i yapacağız. Aynı zamanda da sayfa arkadaşlar AYT soru bankamızdan da 6 ile 25 arasındaki sorularımızı mutlaka yapıyoruz bugün. Bugün bizim için önemli bir gün. Yarın çünkü gazlar ünitesine başlıyorum. İnşallah güzel gidecek o ünitede diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada tabii ki bonus soruları da siz gördünüz. Bir yandan da Instagram üzerinden şu an çekiliş var. Birkaç günlük devam eden çekiliş ve bu çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Bonus soruları cevaplayarak. Umarım size faydalı olmuştur videomuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.